Aldın.
Abi sağlam.
Kalamanı birazcık kapat. Boşluk verme. Kalamanı hafiften kapat. Tamam.
Kepçe hazırla abi sağlam.
Sen o. Oh, of, of, of. Kofana. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Abi kepçe hazırla, kepçe hazırla.
Kork, kalamanı kapatma. Devam et.
Kepçe hazırla, kepçe.
Tamam sen, sen merak etme. Sen devam et.
Seninkini toplasana. Dolanma.
Sen devam et, sen devam et.
Geldi, geldi.
Sen devam et. Zıplayacak o. Acele et.
Geldi, geldi. Bana yüzüyor zaten.
Kaldır, kaldır.
Bana yüzüyor.
Kaldır. Bu tarafa, bu tarafa.
Basıyor.
Evet, devam et bana doğru. Kaldır.
Bir daha. Hadi. Hop.
Kaldır. Sürtme aşağı, sürtme aşağı.
Of.
Devam et, devam et.
Basıyor çok.
Alayım ben.
Ha?
Vurabileceğim mi? Alıyor mu?
Dur alacağım. Ben buna kepçe basamam çünkü.
Hadi bakalım. <clears throat> Alta sokma.
Sokmuyor, sokmuyorum. Geldi, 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 geldi. Geldi, geldi, geldi.
Alta, alta sokma.
Geldi, geldi.
Gel.
At, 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 at.
Ha, tamam, bekle, misini keser. İyi. Evet, şimdi.
Şimdi neşem yerine geldi amına koyayım.
Evet, şimdi. Düt düt, küfür yok.
Pardon.
Bakalım ağzında ne varmış.
Aa, şeyde misin?
Bakalım ağzında ne varmış. Bakalım ağzında ne varmış.
Anam.
Evet.
Cold flow.
Güzel bir kofana.